Evet, bugün şenlik alanındayız. KTÜ'ye Hoş Geldin etkinliğinde sizlerle birlikteyiz. Burada görmüş olduğunuz gibi öğrenci tanıtım standları, Hamsi Izgara Şöleni ve Açık Hava Konseri etkinliğe dahil olacak. Bugün sizlerle birlikte burada elimizden geldiğince görüntüleri vermeye çalışacağız efendim. Evet, KTÜ Tiyatro Kulübü'nün standındayız. Arkada görmüş olduğunuz gibi hazırlıklar devam ediyor. Kulüp Başkanımız Naci Buğra Aydın şu an bizimle birlikte. Evet, standa dair yorumlarınızı alabiliriz.
Ee, merhabalar öncelikle. Geldiğin için teşekkür ederim. Standımız şu an kurulumu hala devam eden e, bir stand. Burada insanların fotoğraf çekmesi için bir çerçeve hazırlıyoruz. Ee, burada geçen sene oynadığımız oyun, geçen sene oynadığımız oyun Cimri ve ondan önceki senelerde oynadığımız Töre ve Bir Komiser Geldi var. Ee, arkada turneye götürdüğümüz, Samsun'a turneye götürdüğümüz aracın önüne astığımız e, pankartımız duruyor. Burada farklı farklı kostümler de getirdik, peruklar da getirdik. İnsanların bunları deneyip çerçeveler önünde fotoğraf çekilmesini istiyoruz. Burada aynı zamanda üyelik alacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Umarız bol üyelerin olacağı, bol kayıtların olacağı bir gün olur diyelim.
Tam güzel yeri seçtik zaten. Umarım herkese güzel bir sürü üye gelir, güzelce eğlenirler.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ ol. Evet, şimdiki durağımızda Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin Şiir Kulübü. Yanımda kulüp başkanı Sermin Özden var. Ee, biraz stand hakkında bahsedecek şu an.
Merhabalar, teşekkür ederim. E, KTÜ Şiir Kulübü olarak yeni kurulduk. E, standımızda şiirlerinizi yazın olarak bir şiir penceresi düşündük. E, şairlerin e, eserlerine yer verdik. Bir şiir falı yaptık, e, bir şiir bir dize bırakın şeklinde. E, arkada afişlerimiz falan var. E, Q R kodla Instagram hesabımızdan e, bizi takip edebilirler. Bu şekilde düşündük, bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, bir sonraki durağımız olan İşletme ve Ekonomi Kulübü'nün standındayız. Teşekkür ediyoruz. Ee, Sosyal Organizasyonlar Direktörü Metin İsmail Göktan galiba, değil mi?
Öncelikle
Teşekkür ederiz.
buradayız tekrardan. Geçtiğimiz yılda böyle güzel bir etkinlikte burada yer almıştık. Güzel dönüşleri olmuştu. Şu anda buradaki öğrenci arkadaşlarımızla bizler de çok heyecanlıyız. Güzel bir karabalık var, güzel bir eğlence, güzel bir heyecan var arkadaşlarımızla. Umarım geçen seneki gibi bugün de güzel bir gün olur hepimiz için. Şu an için aktarabileceklerim bunlar. Sizlerin sorusu varsa yanıtlayabiliriz.
Yani şimdilik bir sorumuz yok açıkçası. Güzel bir stand açmışsınız. Ee, iyi şanslar dileyelim. Başarılarınızın devamında birlikte. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bir havanın güzel olduğu bir zamanda hem şenlik havasında burada standlar da açılıyor. E, bilim kültür e, açısından standlarımız var. Öğrenci standlarımız var. Öğrenci kulüplerimizin standları var. Böyle bir e, bahar şenliği yapalım dedik. E, güz şenliği. Normalde bizim şenlikler Mayıs ayında oluyor. Güzel bir ortam. Gençler de artık bu tür etkinliklere susamışlar. E, güzel bir etkinlik oluyor. Saat dörde kadar devam edecek. Ee, tabii bunların seneye de iyi hava bulursak Trabzon malum hep yağışlı geçer genelde. Devam edeceğiz bunlara.
Hocam e, pardon, yabancı ülkelerden öğrenciler de var. Onlar
Tabii o iki bin tane misafir öğrencimiz, biz yabancı demiyoruz onlara. iki bin tane öğrencimiz var. Onlar da yoğun katılım gösteriyorlar. Tabii belki de ömründe hiç hamsi balığı yemeyen Afrika'dan gelen öğrencilerimiz var. Onlar da ilk defa. Hatta karı görmeyen öğrencilerimiz vardı. Geçen yıl Zigana'ya çıkardık onları. Karı ilk defa gördüler. Afrika'dan gelen misafir öğrencilerimiz. Devam edeceğiz bunlara bu etkinlik.